Özge Özpirinç'in akupunktur bantları kameralara yansıdı. Feyza Civelek aradığı aşkın kriterlerini açıkladı. İşte magazin gündeminde kameralara yansıyanlar. Yoğun bir haftayı geride bırakan İstanbul'un gündüzü ve gecesi yine çok hareketliydi. Alina Boz'a rastlıyoruz cadde turunda. Şu sıralar okuluyla meşgul ama ekranlara da geri dönmeye hazırlanıyor. Sınavlarımı bitirdim. Şimdi işe başlıyorum. O müthiş. Ondan bahsedelim. Bahsedelim. Özledim. Aynen. Özledim. Nasıl bir iş olacak? E, Valla bakalım 90'larda geçen bir İstanbul hikayesi olacak. Sinema televizyon okuyor Alina Boz. İşletmeciliğin yanı sıra yönetmenlik de yapan eşi Umut Ebirgen'in bir filminde oynamayı ister mi? Yazarsa, okutursa bana, <laughs> beğenirsem. Hayır muhakkak yazdıkları falan vardır, fikir e, alıyordur siz. Vardır vardır, ben ondan çok fikir alıyorum şu an aslında. Okulum oldu ve çok ödevim olduğu için nasıl yapayım, böyle mi yapayım, şöyle mi yapayım diye ben ondan çok fikir alıyorum. Ebru Yaşar'la İstanbul'daki sahnesi öncesi birlikteyiz. Leopar kıyafeti çok şık ve leopar bu yılın modası. Ee, en son bir Avrupa tatilindeydim. Avrupa turundaydım. Oradan böyle çok sevdiğim bir butikten aldım e, ve e, bu sene acayip bir leopar modası var. Leoparı çok seviyorum. Bir de nar çiçeği modası var arkadaşlar. Yani e, çok sevdiğim renkler. Hem leopar hem e, o nar çiçeği acayip güzel renkler. Çok seviyorum. Daha sahne kıyafeti nar şey yaptırmadım ama normal kıyafetlerden gidiyorum şu anda. Çok sevdiğim tarzlar. Epey kiloda vermiş Ebru Yaşar. Sırrı ekmekte. Ekmeği biraz azaltınca her şey çözülüyor ya. Çok çok aslında kolay. Çok büyütüyoruz gözümüzde. Ama hani anlıyorum. Çünkü Karbonhidrat, makarnayı çok seviyoruz yani. Ben dün akşam böyle <laughs> diyorum ama bir makarna yedim, bir sarımsaklı yoğurt yaptım üstüne. <laughs> o kadar güzeldi ki yani. Hani bunu anlamak mümkün değil. Bir gün öyle yapacağız, bir gün dikkat edeceğiz, azaltacağız. O zaman bence her şey güzel oluyor yani. Yılbaşında uzun yıllar sonra ilk kez sahneye çıkmayacak Ebru Yaşar. Yılbaşında sahne almıyorum. Aylar öncesinden ee, evime, aileme, akrabalarıma, dostlarıma söz verdim. Onlarla beraber olacağım. Daha çok para verdiler tatlı. <gülüyor> <gülüyor> Onlar daha çok para teklif etti. Ben yılbaşı ailemle, dostlarıma, sevdiklerime olacağım. Bunu aylar öncesinden planladık. Yurt dışında olacağız. Yani bir Hakan Peker'le kız arkadaşını gecelerde görüntülüyoruz. Dün konserden geldik. Hı hı. E, Alanya'dan. Hakan. İşte şimdi bu hafta biraz dinleneceğiz. 90'ların sevilen popçusu Hakan Peker yeni şarkıları ve şarkıcıları neden takip etmediğini bakın nasıl açıklıyor. E ben kendi bir tarzım var. Hı hı. Ben bugün yeni şarkı yaptığım zaman da yine Hakan Peker şarkısı, o tür bestler yani e, yapacağım ve onları okuyacağım yani bunun için yani nasıl mesela Barış Manço'nun bir tarzı varsa şarkıları belliyse bak bir Kayahan'ın, bir Kenan Doğulu'nun, bir Hakan Peker'in de kendine ait bir tarzı var. Barda filminin galasındayız. Filmin başrol oyuncularından İdris Nebi Taşkan ve Cem Söküt filmin çekim süreci için bakın neler söylüyor. Kendimi bir oyuncu olarak gerçekten en değerli hissettiğim setlerden biriydi değil. Gerçekten en değerli hissettiğim setti. Zevkli geçti diyemeyeceğim, iğrenç geçti. Çünkü <laughs> tamamen gerçek Eğlenmedik. <laughs> Eğlenmedi. Hiç yaparken Eğlenmedi. hiç eğlenmedik. Galada Özgöz Birinci ile beraberiz. Karsu karakterini oynadığı Sandık Kokusu dizisine yapılan sosyal medya yorumlarını okumayı çok seviyormuş. Eğlenceli geliyor. Bir de bazı kullanıcılar e, gerçekten çok komikler. Yani böyle Ay, keşke bu espriyi ben düşünseydim falan diyebileceğim güzel, zeki espriler e, okuyorum Z kuşağından ve çok hoşuma gidiyor. Çocuklarım olmasaydı herhalde çok anlamsız bir hayatım olurdu diye düşünüyorum. Son dönemde anne oyuncuların setlere çocuklarını getirmesi de gündem oluyor. Özge Özpirinç'i kızı Mercan'la vakit geçiriyor mu sette? Benim setim benim özel alanım Mercan çok fazla gelmiyor sete Çünkü e, benim orada konsantre olmam lazım Kendi alanımı yaratmam lazım Ama bazen böyle uzun süre göremediğimde çok özlüyorum Ne olur Mercan'ı getirin diyorum e, Hiç de özel bir şey olmuyor yani Karavanda takılıyor sette takılıyor Röportaj sona erip Özge Özpirinç'i kameralara detay verirken Bacağındaki bantlar dikkat çekiyor akupuntur bantlarıymış. Hem enerjisini hem sağlığını korumak için akupuntur yaptırıyormuş. Akupuntura inanıyorum. <laughs> genelde akupunturu destekliyorum. Sağlıklı olmak için. Sağlıklı olmak için. Özellikle Hayır. bir şey bırakmak için ayak değil. Bu için. isimlerin katıldığı Toçev yararına düzenlenen etkinlikte Kızılcık Şerbeti'nin Nilay'ı Feyza Acıbelek'le beraberiz. Dizinin ve oynadığı karakterin başarısıyla ilgili bakın neler söylüyor. Ya başarı hem e, bizi seven seyircilerimize hem Nilay'ın gücü ve Nilay'ı e, yani iyi oynamam ve senaryo, yönetmen ek, ya bütün ekibin aslında başarısı bu bence. O yüzden bütün seyircilerimize öpücükler. Ne oluyor? ölürüm. Tamir edilirdi. Boşanma olmayacak diyorum. Ölürüm daha. Kendimi de öldürürüm bu bebeği de. Ya nasıl konuşuyorsun be? Günah! 2025 yaklaşırken Feyza Civelek başarının yanında bir de aşk istiyor. İşim iyi, iyi olması istiyorum ve e, bu başarımın devamını getirmek istiyorum. E, aşk istiyorum <laughs> inşallah. Aşk konusu açılınca yine Nilay kadar iddialı bir açıklama geliyor. ...Feyzacı Veli'ye göre aradığı kriterlerde bir beyefendi yokmuş. Yani başta karakterli olması şart tabii ama bu devirde biraz öyle erkek bulmak zor. <gülüyor> <gülüyor> yani o zaman ben, benim ilişkim yeni bitti çünkü. O yüzden e, bu, bu saatten sonra evlenip öyle ileriye dönük bir ilişki istiyorum, tercihim. Peki o kriter ne? Maço mu yoksa Kızılcık Şerbeti'ndeki eşi Mustafa gibi mülayim birini mi ister? Kesinlikle maço erkek ama Vallahi... tabii aşırıya kaçmadan. Ne kadar maço? Yani... E, belirli düzeyde kıskançlı kıskanç olabilir ama aşırıya kaçarsa artık o kır giriyor bence o yüzden arasına bulmak Maç <laughs> lazım. Maç kral hayır diyoruz o zaman. Evet o, evet. <laughs> Etkinlikte derin mermerci ile Hande Yener'i görüntülüyoruz. Mükemmel biri varsa Hande. Hayır. Çünkü hayır, sanatını sen. Bu kadar doğru icra eden de ben çok sanatçı tanıdım. Teşekkür ederim. Benim gururumsun. Sağ ol. Bir Gerçekten tanemim. gururumsun ol, ve ol, bunu bir kişi kişi var var. İki hayvansever buluşunca konu hayvan sevgisine geliyor. Hayvanlar bize ne öğretiyor? Sorumluluk bilincine öğretiyor. Vicdanı hatırlatıyor. Empatiyi Hande Yener'in yılbaşından önce hayranlarına bir de sürprizi var. Yılbaşından önce güzel bir sürprizim de olacak inşallah. Söyleyemem onu. Onu söyleyemem. <laughs> bir markanın davetinde Pelin Karahan'la beraberiz. Ocakta prenses oluyor güzel oyuncu. Şimdi Ocakta bir sinema filmimiz vizyona girecek. Güzel bir film. Güzel bir çocuk film yaptık ondan sonra. Var bir şeyler ama tabii yayın tarihlerine daha var. Yakında kavuşacağız tekrar. Büşra Pekin de aynı davette. Onun da filmi yeni yılda vizyona girecekmiş. Ocakta senin filmim var. Vallahi her şey çok güzel benim için. Çok mutluyum. Uzun zamandır kalbi boş olan Büşra Pekin yeni yıldan aşk da istiyor. Evet inşallah aşk olsun. <laughs> var mı hayatınızda? Bir yok, yok yok. Uzun süredir de yalnız görüyoruz. Yalnızım evet. İyi, niye hatırlatıyorsunuz? sen?